Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salçanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Burada çekilmiş hali var. Maalesef e, temizlerken, ayıklarken, yıkarken, e, çekilirken e, videosunu çekemedim. Sadece bundan sonraki aşamalarını size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi böyle büyük bir leğenimin içerisine yerleştirdim. Daha sonra şöyle tepsilerimin içerisine ekleyeceğim. Şöyle bir tane göstereyim size. Şöyle tepsime döküyorum. Çok dökmüyorum arkadaşlar. Biraz e, ince olması gerekiyor. Zaten kendi çekildikçe ben buradan böyle salça üzerine ekleyeceğim. Bu yeterli. Şöyle biraz tuz ekliyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar. Daha sonra şöyle kaşığım ile bir kaşık yardımı ile şöyle karıştırıyorum. Evet, yeterli. Evet, bu da ikinci tepsim. Bakın bunu daha önce koyduğum için üzeri böyle biraz kurumuş. Önce karıştırıyorum. Evet, şimdi üzerine tekrar dediğim gibi şöyle iki yemek kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Aynı şekilde evet, burada da leğenimde var. Şimdi tepsilerimde azaldıkça böyle leğenimden üzerlerine dökeceğim. Önce şöyle bir karıştırayım. Aynı şekilde onun üzerine de şöyle e, bir pençe diyeyim. Pençe diyoruz. <laughs> Ekliyorum tuzunu. Karıştırıyorum. Evet, böyle yavaş yavaş kurumasını sağlayacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Şöyle karıştırayım. Bakın şöyle tepsilere ayırdım. Böyle daha çabuk kuruyor. Bakın üst kısımları kurumuş. Karıştırmayı bekliyor.
Eksildikçe şuradaki leğenimden üzerlerine ilave ediyorum. Ve suyunu çekmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Her gün altı kere geliyorum. Günde altı kere geliyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, salçam yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı arkadaşlar. Bakın sadece üç tepsiye kadar indik. Ee, dediğim gibi günde altı yedi kere gelip karıştırıyorum. Karıştırmazsanız üstü kararır ve salçanızın rengi e, böyle siyah olur. O yüzden sürekli karıştırmamız gerekiyor. Şöyle toparlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi rengine bakar mısınız? Bu şekilde her gün karıştıracağız. Ve zaten eksildikçe tepsilerimizi düşüreceğiz. O şekilde kendini toparlayacak. Evet arkadaşlar, bakın artık salçamın son e, aşamalarına doğru geliyoruz. Bakın içerisinde su falan kalmadı. E, iyice suyunu çekti. Şimdi buradaki tepsimden bu yandaki tepsimin içerisine hepsini alacağım. Ve sadece bir tepside kalmasını sağlayacağım. Şu an sadece bir tepsimde kaldı. Son bakın şu alt kısımda çok az su kaldı. Onu da bugün içerisinde çekecektir. Şöyle iyice yayayım. Evet, sürekli karıştırmamız gerekiyor dediğim gibi. Evet. Evet arkadaşlar, artık dediğim gibi son e, salçamın son aşamalarına doğru geldik. Bakın salçam artık kurudu. Domates salçasını ayrı bir tepsiye dökme zamanı geldi. Görüyorsunuz kuruluğunu bakın. Karıştırdığım yer ve karışmadığım yer. Karıştırmadığım yer. Şöyle.
Evet. Şimdi domates salçamızı da dediğim gibi bir tepsiye dökeceğiz. Ayrı tepsiye. Evet, şimdi domates salçamı tepsime dökeceğim. Şimdi üzerine şöyle tuz ekleyeceğim. Yaklaşık iki su bardağı kadar. Şimdi elimle karıştıracağım ve tuzunu yedireceğim. Domates salçamı kendim yapmadım arkadaşlar. Hazır aldım. Gördüğünüz gibi kutudaydı. Yani e, kendimiz yapsaydık tabii ki daha iyi olabilirdi ama dediğim gibi hazır almak zorunda kaldım. Şöyle iyice karıştırayım. Bu da aynı şekilde şimdi güneşin altında kalacak ve yine e, saat başı geleceğim, e, karıştıracağım. Bunun da aynı şekilde kurumasını sağlayacağız. Bir gün, sadece bir gün bekleyecek. Sadece bir gün. Evet, buradaki de önceki döktüğüm salçaydı zaten. Tuzu biraz eksikti. Ona da aynı şekilde tuzunu ekledim. Şöyle elimle karıştırayım. Evet. Aynı şekilde bunu da böyle bırakıyorum. Ve dediğim gibi e, karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, artık sabah saatleri ve salçamızı karıştırma zamanı dediğim gibi. Şimdi domates salçamızla karışık olan salçamızı karıştıracağız. Şöyle alayım. Hepsini bir tepside buluşturma zamanı. Evet. Şimdi böyle iki elimizle bir güzel karıştıralım.
Evet, bu şekilde iyice yoğuracağım. İyice birleştireceğim. Daha sonra tuzuna bakacağım. Tuzu az ise biraz daha ekleyeceğim. Tepsim aynı şekilde güneşin altında da bugün kalacak ve her zaman gelip karıştıracağım. Ee, kurumaması için. Salçanın en özelliklerinden bir tanesi sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa salçamız kurur dediğim gibi. Evet arkadaşlar, salçam on günün sonunda hazır hale geldi. Elimle yoğurmamın sebebi işte dokusunu, olmuş halini anlamak için elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Dilerseniz eldivenle kullanabilirsiniz. Şimdi salçamızı artık kaldırabiliriz. Evet, şöyle kutumun içerisine yerleştiriyorum. Kilerimde muhafaza ediyorum arkadaşlar. Daha sonra elimle düzelteceğim. Evet, gördüğünüz gibi salçam hazır arkadaşlar. Rengine, güzelliğine bakar mısınız? Afiyet olsun bize arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.